Miyom nasıl geçer? Miyomun kendiliğinden içtiğiniz bir soğan suyuyla ya da içtiğiniz bir ilaçla kendiliğinden kaybolması mucizesi mümkün değildir. Çünkü miyom iyi huylu bir tümöral yapıdır. Yani rahminizde yumrular oluşturmuş bir kitlesel yapının aldığınız bir ilaçla mucizevi bir şekilde kaybolması mümkün değildir. Günümüze kadar birçok ilaç tedavisi ve cerrahi dışı alternatifler bu konuda denenmiştir. Fakat hiçbiri tam bir sonuç alamamıştır. Bu durumda temel olarak iki cerrahi yöntem öne çıkar. Açık cerrahiler ve kapalı cerrahiler. Günümüzde kapalı cerrahilerin yani laparoskopik yaklaşımların ve bu konudaki deneyimin artmasıyla artık miyomlar kapalı cerrahi yöntemlerle hızlı bir şekilde çıkarılıp kesin sonuç alınabilmektedir. Diğer alternatif yöntemler yani cerrahi dışı yöntemlere bakacak olursak ilaç tedavileriyle rahim duvarının inceltilmesi, miyomun bir miktar küçültülmesi ya da embolizasyon tıkayıcı yöntemler işte ya da manyetik frekans yöntemleriyle ultrasonografik dalgalarla miyomun küçültülmesi, elektromiyoliz, içine elektrik vererek miyomun yakılması, bu yöntemlerde hiçbir zaman miyom tam olarak kaybedilemez. Vücutta kalmaya devam eder. Bu nedenle de şikayetler devam eder, geri döner. Teşekkür ediyoruz.